Çok çarpıcı bir örneğini anlatayım. Ali Ulvi Kurucu hocamız Medine-i Münevvere'ye aşık bir büyüğümüz, hocamız. Tam şu anda Kubbetül Hadra'nın, Yeşil Kudre'nin 7-8 metre kıble tarafına doğru eskiden orada Medine-i Münevvere'nin kütüphanesi bulunuyor imiş. Uzun yıllar boyunca orada idarecilik yapmış, müdürlük yapmış. Bu mübarek Türkiye'deyken her gece Efendimiz Aleyhisselam'ı rüyasında görürmüş. Her gece. 7-8 yıl Medine-i Münevvere'ye geliyor, kütüphanede göreve başlıyor. Bir defa Efendimiz'i rüyasında göremiyor. Bak ilahi imtihan ya. Bir gün bu o kadar içerisine büyüyor ki çantasını bavulunu hazırlamış, istifa dilekçesini yazmış. Babüsselam'dan Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna varacak, niyeti böyle. Efendimiz'i selamlayacak. Ya Resulallah, ben 8 yıl boyunca sizi rüyamda göremedim. Ben memleketimde her gece sizi görüyordum. Demek ki benden razı değilsiniz, ben müsaade istiyorum deyip istifa dilekçesini verip Türkiye'ye dönecek. Bu arada Babüsselam'dan girerken o zaman çadırlar varmış Babüsselam'ın etrafında. Böyle elleri yüzleri toza toprağa bürünmüş insanlar orada yatıp kalkıyorlar. Hiçbir dünyalıkları yok. Sırf peygamber aşkıyla yaşıyor o insanlar o dönemde. Demiş ki kendi kendine, ya arkadaş demiş, bu Suud hükümeti yani hayret bir şey. Bu adamları burada niye tutuyorlar demiş ya. Keşke bunları buradan çıkarsalar. Allah Resulü Aleyhisselam'ın etrafına bunlar pek yakışmıyor. Gönlünden böyle geçirmiş. Efendimiz Aleyhisselam'ın tam mübarek kabrine böyle karşısına gelince Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah selama durmuş. Efendimiz Aleyhisselam daha öncesinde Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz ve ardından da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hücre-i saadetlerinden çıkıyorlar. Şimdi bunları görünce Ali Ulvi Kurucu hocamızın dili dişi tutulmuş mübarek. Bir kenaraya böyle sinmiş, ne diyeceğini bilememiş. Efendimiz Aleyhisselam ona hiç iltifat etmemiş. Doğru o girişte hani dedi ya, bunlar burada ne duruyorlar, toza toprağa bürünmüşler, buraya yakışmıyorlar, gitsinler filan dediği oradaki fakirlerin doğru yanına gitmiş Efendimiz Aleyhisselam. Elinde bir efendim süt, sürahi sütle onların her birine birer bardak süt ikram etmiş Efendimiz Aleyhisselam. Dönerken Ali Ulvi Kurucu hocamız böyle köşeye sinmiş, ne diyeceğini bilemeyecek bir halde Efendimiz buyurmuş ki, Ali evladım, biz eğer senden razı olmasak şu 7-8 metre ötedeki